Uyandım, ilk kahvemi içtim. Osmo Action 5 Pro'nun aslında motor için kask adaptörü gelmişti. Şu an tuttuğum şey aslında el adaptörü, kafa üstü adaptörü. Ama onunla baktığında güzel bir açı yakalanmıyor. Bu güzel açı yakalanmadığı için gidip bunu çekemem. Yağmur kesildiyse bir motor turu yaparız. Tabii ki motor turunun yanında şu anda bizim neyimiz yok? Neyimiz yok? Tabii ki de mikrofonumuz yok. Mikrofon alma işini daha halletmedik ama onu da bakacağız. DJI Mic'in bir mikrofonunu almak mantıklı olabilir. Çünkü kablosuz bağlama tarafı mükemmel. Tekli versiyonu da çıkmış. Ona da bütçe ayırmak lazım. Happy birthday. Bugün kim doğduysa sana happy birthday. Bir de normalde editlerimi aslında Windows bilgisayarda yapıyorum ancak Windows bilgisayar biraz yavaş kaldığı için hazır bir yanda da Mac var. M2 Air var. Onda nasıl edit yapıyorum diye bakıyorum. Daha öncesinde yaptığım küçük editlerin bir kısmını CapCut'la yapıyordum. Ama CapCut artık biraz her noktaya yok Pro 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 dediği için şu anda Pro vermek istemiyorum. Farklı çözüm olarak DaVinci Resolve'u deneyeceğim. Bir yandan onu öğrenmem lazım. Aslında bilgisayara ona bakıyorum. Bakalım bunları parça parça nereye getireceğiz. Ya bu arada gerçekten mesela ışık tam yüzümün tersine vuruyor ama arkada patlıyor. Gidip arkada şu bulutu da toparlamaya çalışıyor ama beni düzgün çekiyor. Tam hatırlıyordum ki şu Osmo Action Adventure Combo'nun kendi çoğu 1,5 metre. Nasıl şöyle göstereyim. Şöyle 1,5 metre bir çubuğu var. Ve bunun altında standart bir çeyrek bir adaptörü var. Bu adaptörüne uygun söyledim ki bu ayağı yerde kullanabileyim. Bir de ek olarak kask için mount demiştim. Onu söyledim. O ikisi geldi. O ikisini aldım. Sonra devam edelim. Bakayım. Kutumuz geldi. Bakalım bir kutu açılışı yapalım. Bakalım ne çıkıyor içinden. Güzel. O bahsettiğim şey. Tripod. Desktop. Desktop değil yani masaüstü değil, desktop tripod. Desktop tripod değil. Desktop tripod bracket. Olur, şunu açalım. Nasıl çalışıyorsun abicim sen? Hayır, çok plastik. Bunu taşımaz. Taşır mı? Taşımaz. Ve bunun vidası kalın mı? Uygun olsun. Evet, uygun. Aa, uygun, tamam, sevdim. Bu ne? Burada bir tane pimi var. Pimi ne yapıyor? Vidanın dönmesini engellemesi lazım diye düşünüyorum ama vidanın dönmesini engellemiyor. Size ikide bir dokunuyorum çünkü kendimi görmem lazım. Tamam, şimdi şu adaptör aslında güzel. Ve tam uyuyor ama full plastik olduğu için ben bunu bir şey taşıyabileceğini sanmıyorum. Çünkü niye? Normalde aslında taşır. Bu telefon gösteriyor. Telefon olanlar. Ha, evet, kutunun içinden bir de asıl olarak telefon adaptörü çıkıyor. Telefon içinde bunu kullanabiliriz. Ya da farklı bir yine aparatımız ya yine aynı bir çeyrek aparatımız varsa telefon amaçlı kullanabiliriz bunu. Ben de iki tane video çekip 100 tane ekipman alarak teknoloji olan aşkımı bence yeterince gösteriyorum. Bakayım. Şurada ayrı bir tırnağı var. Bu tırnağı açısını ayarlıyor. 90 derece yapmam lazım ki bu en az yükü alsın ve kırılmasın. Ama çok plastikmiş. Ben bunu kaç para verdim hatırlamıyorum. Bayağı az verdim aslında, o yüzden. Dengede duruyor şu anda telefonu tutmadan. Yani basit olarak bir de şunu bir yere koyalım. Şimdi alacağım, bunun üzerine koyma niyetim var. Ama bu yamuk lan. Ben quick snap'i var. Ondan dolayı buna koyuyorum. Şöyle bir şey oldu. Çok fazla biraz yamuk oldu sola doğru. Ama sizi şimdi bunun üzerine bir koyacağım. Sizi taşıyacak mı? Oğlum düşüyorsunuz. Ben bunu böyle hayal etmedim. Sizi biraz kendime çevireyim. Ben sizi şöyle uzaktan. Sizi böyle tavana mavana koyayım böyle. Tavanda kal abim sen. Yeni yeriniz orası. Hayırlı olsun. Oha, çok iyi oldu lan. Yardım edin.
<laughs> Şu an bu mesafede aslında kendini tutabiliyor. Mermerin üstünde. Arkam çok kirli ya. Açıyı değişince patlıyor ama. Şöyle. Hu hu hu. Bu düşer. Bu düşer böyle hafif bir rüzgar geldiğinde. Bak şuraya çok yatıyor. Şuraya yatmıyor. Şuraya yatıyor. Şuraya yatmıyor. Bunu daha iyisini ben yaparım. Ya bunu iyice yapamam ama bunun kadar hafif olmaz. Bu çok hafif. O kadar ucuz plastik ki. Çok hafif. Bu arada şey yapınca... Aha kırıldı bir şey. Kırıldı mı oturdum yerini anlamadım. Böyle denge tutunca hani şey merkezi kuvvetler mantıklı oluyor aslında ama düştüğünde de kırar bunu. Kırılar. Şunu hop kamerayı biraz düzeltelim. Öne doğru düşüyor. Tamam. Siz biraz geriye atsak gene öne doğru içime gireceğiniz. Sefer öne düşüyor. Nasıl bir tırnağın var ya? Bir ileri bir geri bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Kafayı yiyeceğim. Hayır, ayakları okey ama merkezi mekanizma olduğu için yan olarak iyi. Biraz daha çıkarmayı deneyeyim. Çıkın bakayım yukarıya. Bak şu an ben dikim. Siz yamuksunuz. Ben bunu dışarıda bir yere koysam bu tak tuk düşer. Bunun yerine standart bir tripod tasarımı. Şu an siz durabiliyorsunuz orada. İkinci ekipman geliyor. Bunu çok istiyordum. Ama bu kadar da direkt naylonla gelmesini beklemiyordum. Düşüyor musunuz? Gene bir telefon tutucu daha. Yine aynı iki tane vidalı şey vidası uygun. Ha bu şey sağlam olsun diye direkt vidayla sıkmalı bir de. Siz bunu tutabilir miyim? Tutamam. Bunlar da hani tamam ha. Aradığım şey benim buydu. Hacı Cavcav falan diye gitmeyeceğiz bunlar da. Şu koyuyu şuraya sığdırırsam. Hı. DJI'nin kendi vidası hangisi ya? Şu anda şunu şöyle sıkalım. Neyse bunu da ekleme videonun içine kask nasıl gözüktüğüne. Şöyle sakal makal bir şeyler oluyor. Böyle tırnaklarla bağlıyorsun. Şu silikonlar kaskı kirletmiş. Ama tam benim burada, tam motorda şurada aslında şey var. Nefes alma tarafı var. O nasıl etkilenecek bilmiyorum. Sizi bu çubuktan alıyorum. Kurtarıyorum bu çubuktan. Kurtaramıyorum. Şimdi sizi aldım. Koydum. Şu an tavana bakmıyorum. Siz oynuyorsunuz elimin altında. Ben koydum. Hı. Şu an benim baktığım yere aslında gidebiliyor olmanız lazım. Bakayım nasıl gözüküyorum. Şu an RockSteady olduğu için tamam, şimdi şurada mesela durduğunda dur. Şurada sen motor gidiyorsun. Motorun gazını veriyorum buradan. Onun bir şeyi görebiliyorsun. Hatta bak şey çizginin altında kalıyor şu anda. Daha çizginin tam üstüne geliyor. Üst tarafı yol, altı şey. Tamam, bunu da